Merhaba.
Merhaba, aferin.
Ana onu gitti. Onu.
Onu getireceğim. Ne girdi bizim balkona az önce?
He, kuş. Kuş.
Çok güzel değil mi?
Evet.
Nasıl girdi ya? Çiçeklerimizi de kırmış.
Hı hı.
Ne yaptık? Yakaladık mı onu?
Evet.
Biraz daha salacağız ama değil mi?
Evet ama birazdan harcayacağız.
Evet, çok tatlı bir kuş. Bakalım mı? Sevelim mi?
Evet.
Hadi bakalım. Hadi gelin bakalım. Bak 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 bak. Ay aman aman aman. Hadi sevin.
Anne.
<laughs> Sevin sev.
Ama oraya koy.
Kafasından birazcık sevin hadi. Hadi kafasından birazcık sevelim.
Ama oraya. Ne?
Kafasını birazcık sevelim.
Aman oraya.
Aferin. Bak ay korkuyor ama şimdi.
Aa, gözlülü var. Aa, gözlülü var.
Evet. E, gözleri var, gagası var.
Onun o orada da karnı var mı?
Orada karnı var. Hangi renk bu kuş?
Koli.
Evet, gri. <laughs> Aferin.
Evet. Koli. Burada da koli.
Çok tatlıymış.
Anne bak orada da koli kuşlar.
Evet, orada arkadaşları onu bekliyor.
Yani bir de ha onun o da diye mi?
Tabii arkadaşlarının yanına gitsin diye arkadaşları orada bekliyor bu kuşu.
Hmm.
Birazdan salacağız.
Bu mu?
Evet. Bak ayakları da kırmızıymış Emirhan.
Ayda no. Evet. Ayaklarına bakayım.
Çok güzel değil mi?
Ayak giymişi. Tut.
Sevmek istiyor musunuz mu?
Evet.
Sevin hadi.
Ama koyma lele.
Tamam.
Kaşar.
Birazdan salacağız onu.
Anne oraya senin de biraz bir mi oraya?
Hı. Hayır hayır, içeri giremez.
Hmm.
Şimdi salacağız onu, dışarıya gidecek.
Çünkü olur.
Çünkü tüyleri dökülür.
Hmm.
Çok tatlı değil mi? He?
Öyle de evet.
Sev, sev.
Çok güzel koy.
Bak, evet. Ama çekiştirmeden böyle narin narin sev. Tatlı tatlı.
Aa bak onun toz. Minnoş.
Çok şeker.
Anne. Minnoş.
Minnoş mu koydun ismini?
Ama kuş mı?
Evet. İsmini koydunuz mu siz onun? Minnoş mu?
Yaptı.
<laughs> Minnoş?
Yani o o öyle de kaka değil mi?
Minnoş. Orası gagası. Oradan mama yiyor.
Öyle bakayım. Gözünü kapat.
Orada mama yiyor.
Hı.
Çok tatlı bir kuş.
Anne gözüme yapıştı.
Evet, çok şeker, çok tatlı. Ay.
Siliyor.
Bak bak bak. Dur salacağız şimdi, bekle.
Ben tutayım mı?
Hadi tut bakalım. Ama ben bırakmam. Sen de sev. Hadi Masal gel, sen de sev.
Ay tutacağım.
Sev sen de.
Tutup tut abi tut.
Ay.
Kakasında. Hadi dört abi dört olasında.
Anne.
Oradan Tutun da lulu.
Oradan tutarsak.
Anne kaçmıyor bizim elimizden.
Evet ama çok sıkma, çok sıkma, korkar. Çok sıkma. Çok sıkma.
Yine eliyorum.
Hadi bırakalım böyle yere.
Ama bırakma koku.
Aferin.
Anne öyle elinde lulu.
Yok. Kuşu kaçırdık elimizden. Hadi çık dışarı. Çık.
Anne el kuşu. Aa, gitti.
Hadi bakalım. Bay bay. Gidiyor.
Bye bye.
Bay bay. Gitti.
Gitti değil mi?
<laughs> Gitti. Hadi siz de bay bay yapın.
Bye bye. Bye bye.
Aferin. Öpücük atın buraya.
Kuş gitti.
Evet gitti artık kuş. Öpücük atın bana. Aferin.
Anne, oradaki kuş uçuyor, orada.
Evet uçtu gitti.
Orada değil mi?
Evet oradaydı. Oraya gitti artık. Hadi bakalım gidelim biz de.
Onu derdim.